Kendime bir vampir ordusu toplayacağım. Hem de bu şehirden. Ama önce dikkat çekmemem lazım.
Evet, böyle daha iyi. Tamam, sesim de inceldi. Hadi bakayım, işe koyulma vakti. Evet, ilk önce şu eve gideceğim. Evet, kapıyı çalayım bakayım. Bakalım şansımıza kim gelecek? Hey, kimse var mı? Kimse var mı? Yardım edin bana, size söylüyorum. Hey! Lütfen, çok büyük yardıma ihtiyacım var. Uçağım düştü, ben bir pilotum.
Evet hadi oğlum. Evet şimdi oluyor. Evet hadi. Ulan şurada saklanıyor.
İmdat, yardım edin ne olursunuz.
Vur vur. Hadi bakayım. Hadi. Lan, lan bu sesler de ne?
Uçağım düştü, yardım edin.
Arkadaşlar neler oluyor? Ulan ne güzel oyun oynuyordum. P U B G oynuyordum ya. Şuna bakar mısınız? Kim geldi arkadaşlar acaba ya? Neyse okuyayım, ben gidip hemen kapıyı açayım. Siz de ben kapıyı açarken hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İçimden bir ses bana yine bela bizi buluyor diyor. Neyse arkadaşlar, iyi düşünelim, iyi olsun, öyle değil mi? Hey, kim var orada? Size diyorum. Hop, olamaz. Merhaba, ne oldu size?
Lütfen beyefendi, bana yardım edin. Ben bir pilotum, uçağım düştü.
Ne? Olamaz. Demek yardım istemeye şehrimize geldiniz. Tamam, size yardım edeceğiz.
Tamam o zaman, hemen sizi uçağımın olduğu yere götüreyim.
Tamamdır, ne tarafta?
Hemen sağ taraftan ilerleyeceğiz, yürüyün.
Tamamdır, beni takip edin. Olamaz, yazık arkadaşlar, yazık. <laughs> Ya pilot bey, ne zamandır yürüyoruz ama uçak falan göremedim.
İleride ileride, hemen sola dönünce orada.
Tamamdır, hadi bakalım. Olamaz, çok yoruldum. Ama bakıyorum da sen hiç yorulmadın.
E şey, ben biraz spor yapıyorum da o yüzden.
Ha, anladım. Spor tabii çok yararlı. Ha, o ne? Uçağın kuyruğu galiba. Galiba uçağınızı bulduk. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uçağı bulduk. İşte bu. Bakalım. E, işte burada. Vay be. Ama bir dakika. Sen demiştin ki uçağım var. Ama bu bir helikopter.
Evet, kaza yaptığım için yanılmış olabilirim.
Anlıyorum ama bir dakika. Helikopterin hiçbir şey yok. Normal yerinde duruyor. Sen hani kaza yapmıştın?
Size şöyle anlatayım.
Tam şöyle.
Ne yapıyorsunuz? Hayır, hayır.
<laughs> İşte böyle fakir.
Olamaz. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Bana bir şeyler oluyor. Ne yaptın sen?
Seni orduma kattım. Bütün arkadaşlarını katacağım. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Hop. İşte böyle. Güle güle fakir. Hadi bakalım fakir. Birazdan dönüşümün tamamlanacak. Ben de o sırada senin ailenden kendime yeni kişileri bulacağım. Güle güle fakir. Hadi bakalım. Hop, uçalım bir an önce. İşte Minecraft Fatih şehri. Bakalım kimler varmış. Şöyle biraz dolaşalım. Ha, olamaz. İşte herhalde fakiri alıyorlar. Hemen şöyle geçeyim ve eski halime döneyim. <laughs> Dikkat çekmemek için eski halime dönmem lazım. Hop.
Heh, işte böyle. Siz şimdi görürsünüz. Hemen yanlarına gitmeliyim. He, tamamdır. O büyük olan da ne öyle? İşte ordum için harika biçilmiş kaftan resmen. Onu vampir orduma katmam lazım. He, şu kılığa bakar mısınız? Harika bu. Neyse çaktırmayın bakayım. <laughs> Efendim ben de her yerde sizi arıyordum.
Ne? Sen de kimsin? Çabuk söyle. Fakirle ilgili bir şey mi biliyorsun? Sabahtan beri fakiri arıyoruz ama hiçbir yerde yok.
Yoksa sen mi kaçırdın ya fakir amcayı? Söyle bakayım bana.
Vele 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 fakir nerede lo?
Sakin olun. Ben bir pilotum. Fakir Bey'i uçağımı park ederken gördüm. Yerde yatıyordu.
Niye ona yardım etmedin ha, niye?
Çünkü etrafında bir sürü zombi vardı. Gidip onu kurtarmalısınız.
Olamaz. Dağılalım ve fakiri arayalım. Doğru söylüyorsunuz. Hemen fakiri aramalıyız. Vele vele vele. Hanzo ormanın güneyine gitmek. Siz de doğusuna gitmek. Tamamdır Hanzo, anlaşıldı. Bir an önce bulalım fakiri. Vele vele Hanzo bir an önce yola koyulmak. Hanzo fakiri bulmak. Hadi in, biz de bir an önce yola koyulalım.
Evet. Bir an önce.
Vele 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 fakir. Vele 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 fakir neredesin? Hanzo seni bulunca ailene götürecek. Götürmeden önce biraz dövecek ama olsun. Vele vele fakir neredesin? Hanzo her yere bakmak ama fakiri bulamamak. He? Bunlar da ne olmak? Bunlar kan izi olmak. Yoksa bunlar fakire ait olmak. Vele vele Hanzo kan izlerini takip etmek. Vele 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 kan izleri böyle gitmek. Sola dönmek. Vele vele fakire bir şey olmak. Yoksa fakir ölmek. Hadi bakalım Hanzo. Sen fakiri bulacaksın vele vele vele. Ula fakir. Fakir orada olmak, yatmak, fakir, fakir.
Olamaz. Neler oluyor? B- bana bir şeyler oluyor.
Yaşasın yaşasın fakir yaşamak.
Olamaz. Neredeyim ben? Aa, olamaz. Aha, Hanzo olamaz.
Vele vele sakin ol fakir, sonunda seni bulduk.
Hayır bilmiyorsun. Ha, neler oluyor? Bana bir şeyler oluyor. Hayır neler oluyor bana?
Sakin ol, seni hastaneye götüreceğim.
Olamaz, bir şeyler oluyor. Of vücudum, başım ağrıyor. Hayır hayır. Ha?
Vele vele vele. Fakir ne oldu sana? Vele vele fakir sana ne oldu?
İşte bu oldu.
Uy, o ses ne lo? Kolum kolum.
Ee!
Vele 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 kolum kolum acımak. Sen sen bana ne yapmak?
Git buradan. Sonra bana geri döneceksin.
Vele vele hastaneye gitmek. Hanzo'nun kolu acımak. Aa, pilot Hanzo'nun kolunu ısırmak. Fakir kafayı yemek.
Hadi Nop hadi. Daha fakirden hiçbir iz yok. Onu bulmamız lazım. Zengin. <laughs> Zengin yavaş lan olursun dostum. Çok yoruldum, çok yoruldum. Zaman yok. Fakirin hayatı tehlikede olabilir. Umarım Hanzo ve Herobrine onu bulmuştur. Fakir neredesin kardeşim? Allah! Hanzo, Hanzo orada. Niye kımıldamıyor lan bu? Yürü Nop yürü. Bir şey mi oldu yoksa Hanzo'ya? Yok yok, ne olacak ona? Hanzo, Hanzo iyi misin sana diyorum Hanzo.
Vele vele vele.
Ne sayıklıyor? Olamaz, neler oluyor Hanzo'ya? Hiçbir fikrim yok. Hanzo sana diyorum, iyi misin Hanzo?
Vele vele vele.
Arkadaşlar Hanzo'ya neler oluyor?
Hanzo susamak. Ama su istememek, kan istemek. Oo, vele vele vele.
Lan neler oluyor, neler oluyor? Ee, zengin bir şey söyleyeceğim. Şimdi hemen kaçmamız lazım. Koş zengin koş, çabuk bir an önce gitmemiz lazım. Sana diyorum oğlum koş lan koş. Anneciğim o neydi lan öyle? İki tane kafası vardı arkadaşlar. Çok korkuyorum. Nob dur be. Nob. <laughs> Onu gördün mü? İnanamıyorum, çok korkunçtu. Yoksa fakire de mi aynısı oldu? Arkadaşlar bilgisi olan hemen yoruma yazsın. Onu yenemeyiz. Görmüyor musun kocaman? Çabuk bir yere gelip saklanalım. Nob fakiri bulmalıyız. Evet ama önce kendimizi düşünmeliyiz. Yürü.
Demek onları elinden kaçırdın.
Vele vele. Evet efendim. Ama onları yakalayabilirim.
Onları yakala ve zindana hapsedelim. Sonra da kan ziyafeti yapıp kan banyosu yaparız.
Vele vele kulağa çok hoş geliyor efendim. Vampir Hanzo şimdi onları yakalayacak. Güç Vampir Hanzo. Uç.
Tamamdır. Çok güzel yere saklandık. Bizi burada asla bulamazlar. Bence de Nob. Herobrine'i bulup bütün olanları ona anlatmalıyız. Şehre geldiği gibi Herobrine'e bağırırız.
Vele vele vele. Bunlar nereye gitmek? Hanzo her yerde bunları aramak. He? İşte orada olmak. Oo, gelin buraya.
Şimdi hapı yuttuk.
Sizin işiniz bitmek. Alın size. Al bakalım, al sana da. İşte bu kadar olmak. Hanzolar bunu efendiye götürmek.
Olamaz. Neredeyim ben? Of neler oluyor? Ha, burası da neresi? Bir mağaranın içinde miyim? Ha, olamaz. Ha, olamaz. Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Bizi de kaçırdı ya zengin amca.
Evet çok korkuyoruz. Vallahi ben de korkuyorum. Ya sen de çocukların yanında böyle konuşma. Güçlü durmamız lazım. Merak etmeyin. Buradan kurtulacağız. Ne yapıyorsunuz? Fakir kardeşim.
Lan o ne biçim ses, yılan mısın lan sen? Çıkarın lan beni. Hanzo kendine gel.
Vele vele vele. Sizin kanınızı içeceğiz.
Ne ne diyorsunuz oğlum siz? Olamaz, bunlar da ne? Arkadaşlar ıy, o da ne? Şuna bakar mısınız, kan dolu. Yoksa bizim kanlarımızı da bunlarla bir şeyler mi yapacaksınız?
Sen akıllı olmak, bizler burada ziyafet çekmek.
Olamaz arkadaşlar, vampirlere yemek olacağız.
<laughs> Çok korkuyorum zengin amca.
Vay ya, ben de korkuyorum. Merak etmeyin, size bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Umarım Herobrine bir an önce bizi bulur.
Olamaz. Her yere baktım. Ne zengin ortada, ne Nob, ne de Hanzo. Nereye gitti arkadaşlar bunlar, nereye? Yerlerini tam olarak bilen varsa hemen yorumlara yazsın arkadaşlar. Yoksa onları bulamayacağım. Nereye gittiniz, nereye? Çıkın ortaya çabuk. Ha? O da ne? Kan izi mi? Arkadaşlar neler oluyor? Şuna bakar mısınız? Bir sürü kan izleri var. Olamaz. Bu da ne demek oluyor? Ne? Dedikleriniz doğru mu arkadaşlar? Vampirler mi? Bir vampiri bulmak istiyorsan kan izlerini takip edeceksin. Artık özel gücümü açığa çıkarmanın vakti geldi. Hiç kimse bunu bilmiyordu. Ama şimdi öğreneceksiniz arkadaşlar. Havadan kan izlerini daha iyi bulabiliriz. Hadi bakalım, hokus pokus, işte böyle uçarak. Ha? İşte kan izleri. Bu, bu taraftan gidiyor arkadaşlar. Ne o da ne? Gözlerime inanamıyorum. Hemen şurada durayım. Hop işte. Lan neler oluyor burada? Vele vele, o ses de ne öyle? Hanzo? Vele vele, Herobrine gelmek.
Herobrine yardım et, kanımızı içecekler.
Çok korkuyoruz Herobrine amca.
Sakin olun, korkmayın. Hanzo kendine gel. Sen bu değilsin. Fakir sen de bu değilsin. Ağzındaki yüzündeki kanları temizle. Lan sen yılan mısın?
Ee bu kadar yeter. Bir uyutmadınız be. İlla her olaya ben mi el koyayım? Kim o kim, çabuk söyleyin bana. Ha? Herobrine.
Demek her şeyin sorumlusu sendin öyle mi?
Herobrine orduma katıl.
Asla olmaz. Çabuk arkadaşlarımı geri döndür. Yoksa seni Nether'a yollarım.
Ne? Nedir mı? Olamaz. Hayır, Nether'a gidemem. Ben buradan gidiyorum. Ben uzaklaşınca zaten eski hallerine dönecekler. Olamaz Herobrine. Geri döneceğim.
İnanamıyorum, arkasına bakmadan kaçtı.
Öyle öyle bana da bir şeyler oluyor la. Öyle? Herobrine ne oluyor la burada?
Ha? Olamaz. Neler oluyor? Ben niye bu kadar susadım ya? Allah Allah. Ha, lan Herobrine neredeyim ben? En son hatırladığım hiçbir şey hatırlamıyorum.
Vampir tarafından ısırıldınız sersemler. Neyse ki yine son anda yetiştim. Allah Allah ya. Arkadaşlar ben olmasam bunları kim kurtaracak ya? Sizce videonun kahramanı kimdi? Hemen yorumlara yazın, tamam mı? Bana oy vermeyi de unutmayın. Neyse arkadaşlar, ben ne olur ne olmaz bunları yine bir hastaneye götüreyim. Videonun sonuna geldik. Neyse ki bu belayı da atlatmayı başardık arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu seven herkes hemen şimdi like atıp abone olmayı unutmasın. Biz de sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle.